Evet arkadaşlar. İsim neydi bu arada?
Beyza.
Beyza. Bugün Beyza Hanım'ın tragus delimiyle beraberiz. Heyecan var mı Beyza?
Çok.
Evet, tragusumuz biraz küçük. Hep soruluyor şimdi, tamam mı? Tragus küçük delinir mi? Delinmez mi? Nasıl olur? Gibilerinden soruluyor. Bunun asıl açıklaması şimdi görülecek. Hafiften yan işlem yapıldığı takdirde herhangi bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Şöyle.
Aa, korkuyorum.
<laughs> Korkma korkma. Çok basit bir işlem. Beyza, küçükken kaç yaşındaydın?
Efendim.
Ha?
Ah!
Bitti. Bu kadar. Tamam.
<laughs> Bunu demiştim.
Sakin. Sakin.
Göbek bu kadar acımamıştı ya.
<laughs> Senin tragusun biraz ufak ya.
Hı hı.
Ufak olduğu için tamam tamam sakin.
Bitti mi?
Ha, topunu takacağım sadece. Piercing takacağım daha doğrusu.
Oo.
Tragusun ufak ya.
Hı hı.
Ufak olduğu için biraz daha acı oranı fazla oluyor.
Göbeğim de sert diyor öyle demiştin abi. Oh. Geçti mi?
Aha, sadece topunu takıyoruz.
Annem beni kesecek.
Tamamdır. Bu kadar.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoşçakalın.